Hangisi daha çılgın? Hangisi daha inatçı?
O bir kere.
Hangisi daha hırslı?
Hırslı olmak bu kadar kötü mü?
Hangisi daha komik? Hangisi daha iştahlı?
He. Mutluyum.
Hangisi daha üşengeç?
Ben üşengeç miyim?
Hangisi daha deli?
Ablam deli dedi. Bu doğru.
Hangisi daha dağınık? Hangisi daha merhametli?
O derece mi? O derece mi daha mı?
Hangisi daha çok trip atar? Hangisi daha cömert? Berk. Hangisi daha çok hava atar? Hangisi daha çok sevdiğini söyler?
Yapacak bir şey yok.
Hangisi daha çok gezmeyi istediğini söyler?